Sevgili çocuklar, sizler evlerimizin huzuru ve geleceğimizi emanet ettiğimiz umut ışıklarımızsınız. Her birinizin duygularını ve düşüncelerini önemsiyor, tıpkı kalpleriniz gibi aydınlık bir geleceği sizler için ümit ediyorum. Geleceğinizi inşa etmek için elinizden gelenin en iyisini yapacağınıza inanıyorum. Biz büyükleriniz olarak sizleri her daim destekliyor ve yolunuza ışık tutmaya çalışıyoruz. Unutmayın ki aydınlık gelecekler için her daim düşünmek ve çalışmak gerekir. Kıymetli yavrularımız, düşüncelerinizin şekillenmesi ve hayallerinizin peşinden koşmanız adına sizlere büyük katkılar sağlayacak tarihimizde önemli şahsiyet ve değerleri Tarih Yazan Çocuklar Bafra'da projesini sizlerle bir araya getirdik. Okumanın, araştırmanın ve daha çok çalışmanın önemini anlayıp hedefinize giden yolda doğru adımlarla yürümenizi ümit ediyorum. Kendinizi her daim geliştirdiğiniz, hep hedefleriniz için çabalayacağınız güzel gelecekler sizlerle olsun. Geleceğimizin ışıkları olan size yürekten inanıyor ve güveniyoruz.
Bu filmde Seyit Onbaşı senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Seyit Ali Çabuk. Koca Seyit ve Seyit Onbaşı isimleriyle tanınırım. Çanakkale Savaşı'nın seyrini değiştiren askerlerden biriyim. 215 kiloluk top mermisini tek başıma taşıyıp devasa bir zırhlıyı batıran Çanakkale kahramanıyım. Beni yakından tanımak ister misiniz? 1889 yılında sonbaharı müjdeleyen Eylül ayında doğdum. Balıkesir'in Havran ilçesine bağlı Çamlık köyünde büyüdüm. Havran, hepinizin çok sevdiğini düşündüğüm zeytin ve zeytinyağlarıyla meşhur şirin bir ilçeydi. Köyüm yolsuz ve topraksızdı. Yaşadığım yıllar yokluk yıllarıydı. Yokluk yılları diyorum ama yanlış anlaşılmak istemem. Yiyecek, içecek bol değildi belki ama içimizde bolca sevgi, umut ve mutluluk vardı. Annemin adı Emine, babamın adı Abdurrahman'dı. Anneciğim köyümüzün en sevilen ve fikirlerine en önem verilen kadınıydı. Babam ise çok neşeli bir insandı. Ailem çiftçilikle uğraşırdı. Çocukluğum annem, babam ve kardeşlerimle birlikte neşe ve sevgi içinde geçti. Kardeşlerimle en büyük eğlencemiz derslerimize çalışıp ailemize yardım etmekti. Anne ve babamızın ektiği ekinlerin gün be gün olgunlaşmasını izlemek ve olgunlaştıklarında onları toplamak öyle eğlenceliydi ki. Gelin size de anlatayım bu eğlenceyi.
Ekinlerin toplanma günü geldiğinde ailece güne erkenden başlar, yanımıza aldığımız bembeyaz çuvallarımızla tarlaya doğru yola çıkardık. Tüm aile bir arada ekinleri toplamaya başlardık. Neler neler yoktu ki? Domatesler, zeytinler, salkım salkım üzümler. Toplarken en eğlenceli kısmı da bu taptaze sebze ve meyvelerden kocaman ısırıklar almaktı. Günler böyle mutlu mesut geçerken büyüdüm. Orduya katılmaya karar verdim. 1909 yılında yaşım 20 iken Osmanlı ordusuna katıldım. 1912 yılında Balkan Savaşları başladı. Bu savaş Balkanlarda geçiyor ve ülkem 4 devlete karşı savaşıyordu. Zor bir savaş olduğunu duydum. Çocukluğumdan beri ailemden öğrendiğim en önemli şeylerden biri her zaman zor durumda olanlara yardım etmekti. Bu sefer söz konusu olan vatanımdı. Hemen Balkan Savaşlarına katıldım ve düşmanla çarpıştım. Bu sırada dünyada büyük bir savaş başladı. Adına Birinci Dünya Savaşı diyorlardı. Bizler bu savaşa katılmak istemedik ama sonra düşman kapımıza kadar dayandı. Savaş artık kaçınılmazdı. Ben de Çanakkale cephesinde topçu eri olarak göreve başladım. Çocuklar, Çanakkale cephesi öyle bir cepheydi ki hem savaşın gidişatını hem de ülkenin geleceğini belirleyecekti. Mustafa Kemal Paşa komutasındaki bir avuç Mehmetçik ile canımız pahasına bu savaşta düşmanla çarpıştık. Onbaşı ünvanını bu cephedeki başarılarım sayesinde aldım. Şimdi size bu ünvanı nasıl aldığımı anlatayım. 18 Mart 1915'te düşman donanması Çanakkale Boğazı'nı geçmek için saldırıya geçti. Topçularımızın yoğun ateşi ve Nusret Mayın gemimizin döşediği mayınlarla savaş tüm hızıyla devam ediyordu. Düşman da bize yoğun top atışlarıyla karşılık veriyordu. Bu top atışlarından birinde tabyamızda bulunan topun mermi kaldıran vinci parçalandı. Zamanla yarışıyorduk. Hemen bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Hiç tereddüt etmeden tam 215 kilogram ağırlığındaki top mermilerini sırtlayarak top yuvasına yerleştirdim. Bu mermi yetişkin tatlı bir bozayının ağırlığına eşitti neredeyse. İlk atışımda düşman zırhlısına hafif hasar verdim. Kendi kendime daha iyisini yapabilirsin dedim ve bir daha attım. Yine olmadı. Durmak, vazgeçmek yoktu. Derin bir nefes aldım ve hemen üçüncü atışımı da yaptım. Ne oldu biliyor musunuz? Bu üçüncü atışımla düşman zırhlısı büyük bir zarara uğradı. Başarmıştım. Öyle sevindim ki mutluluktan ne yapacağımı şaşırdım. Bununla da kalmadı. Nusret mayın gemimizin döşediği mayınlardan birine çarpan düşman zırhlısı kısa sürede alabora olup battı.
Çocuklar, batan bu gemi düşmanın en büyük ve en güçlü savaş gemisiydi. Geminin batmasıyla düşman donanması Çanakkale'den ayrıldı. Bana da bu çabamdan dolayı onbaşı unvanı verildi. Savaştan sadece bir gün sonra çok şaşıracağınız bir şey oldu. Benden taşıdığım top mermisini tekrar sırtıma almamı istediler. Mermiyi taşırken fotoğrafımı çekeceklerdi. Savaşta vatanımı kurtaracak olmanın verdiği güçle kaldırdığım mermiyi bugün ne kadar zorladıysam da kaldıramadım. Ve şöyle dedim. Yine savaş çıksın, yine kaldırırım. Savaştan sonra büyük bir gururla köyüme döndüm. Evlendim, çocuklarım oldu ve köyümde ormancılık işleriyle uğraştım. Cephede gösterdiğim başarıdan dolayı yaşadığım köyün ismi değişti. Koca Seyit Köyü oldu. Yolunuz Balıkesir'e düşerse köyüme uğramayı unutmayın, olur mu? Köyümde ailemle güzel günler geçirirken bir gün Mustafa Kemal Paşa'nın Havran'a geleceğini öğrendim. Hemen yanına gittim. Beni görünce çok sevindi. Cephedeki başarılarımdan dolayı beni tebrik etti. Soyadı kanunu çıktığında bana Çabuk soyadı verildi. Öyle gururluydum ki çocuklar, bu gururu hayattaki hiçbir şeyle değişmem. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Başarılı olmamı sağlayan çok önemli bir şey vardı. Vazgeçmemek. Düşman gemisine 3 kez top atmış, ilk ikisinde başarılı olamamıştım. Burada vazgeçip bir kere daha denemeseydim, başarmanın o muhteşem hissini yaşayamayacaktım. Sevgili çocuklar, hayatta güzellikler olduğu kadar zorluklar da var. Zorluklarla karşılaşınca vazgeçmemek çok önemli. Sabırla deneyin. Sakın pes etmeyin. İnsanlara, ülkenize, kısaca yardıma ihtiyacı olan herkese yardımcı olmayı da unutmayın, olur mu? Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.